Kimin?
Furkan'ın mı abi?
Abi şurada silah var. Al acil al.
Düşman görüldü.
Yapma ya. M4 de ver, M24 de vermezsin ya. Sen kafayı yedin ha.
Sol dolu Furkan.
Sol dolu dedin, adama scope koyduydum. Dönüp birden bana sıktı. Önünde önünde. Uzakta onun arkadaşları.
Furkan'a geçiyorum.
Abim geliyor bana, abim geliyor. Keşke adam bitirsin. Sana oynayacak Cemal abi, gelme. Geliyor ara.
Geldi, önümdeki kutuda adam var. Burada.
Yukarıda adam var, yukarıda yukarıda yukarıda.
Marked a location.
Yukarıda adam.
Burada da adam var, dikkat edin.
Marked a location.
Cam basıyorlar ya. Benden 7 biliyor musun?
Adamlar nerede?
Düşman görüldü.
Burada. Sollu arkadan gel, sollu. Şunun oradan gel.
Düşman görüldü.
Cemo gel.
Cemal abi birini bayılt çıkar. Geliyor geliyor, işaretledim yerden gel. Şunun arkasına doğru gel.
Düşman görüldü.
Otta yatıyor, otta yatıyor, otta yatıyor.
Bitti.
Marked a location.
Cemo dikkat et.
Ben de abi.
Arabanın arkasına. Ben Cemal abi sıktı diye çıktım. Adam direkt bana sıktı. Cemal abiyi sıkmadım.
Beni görmedi çünkü ben samanın arka tarafındaydım.
Cemo keşke ilk beni kaldırsa.
Abi adam bana yakın diye bana kaldırıyor.
Yani. Furkan kit bas gel Furkan.
Basıyorum abi.
Allah için şu lootlardan bana da bir şey kalsın be.
Bir tanesi şuna ben bakayım hadi.
Marked an enemy's death crate.
Ya iki tane loot var zaten, alın bakmıyorum ya.
<laughs>
Kardeş ben bakma demiyorum. Bana da bir şey kalsın diyorum.
AK var, AK AK. Sağda da 4 kişi var. Sağda arabam var ya.
Yok abi. Kasıyor ama. Araba geliyor. Turuncu araba ileridekinden çıktı.
He, ikinci girdi sağa.
Sağdakinden çıktı.
Efendim dikkat et. Bak adamlar var, bak gördüler beni.
Geliyorum abi, ayrı verdi bizi. Gel böyle gel. Neredeler?
Cemo gel önce bunlarla çatışacak.
Açık canım ben yeni. Sallıyorlar. Abo aşağıda abi. İki ekip birbiriyle çatışıyor. Var ya.
Abi onun canı az, sallamıyorum.
Neredesiniz?
Çünkü diğerini ben aldım.
Benim burada, benim burada. Alayım mı bırakayım mı? Bu değil herhalde.
Abi sen. Abi adam canı fullemiş. Böyle bir saçmalık var.
Sallıyorum bunu. Abi kalabalık biraz orası.
Arkadaşlar bura dolu, bura dolu, gelin.
Kalabalık biraz. Sallıyorum abi uzaktan, ne yapayım, geliyorum. Ha ha ha, yapma yapma yapma. Ha Ramazan abi kay abi. Arkamda canavar var. Sen sağdakini al, ben soldakine çıkacağım. Abi kay. Bu değil.
Soldaki ne tarafa kaçtı?
Bunun arkasında. Bunun arkasında. Önünde.
Furkan bu tarafta da adam var. Buraya gelin.
Burada burada burada.
Abi bu tarafta, bu tarafta. Sen bunun arkasında dedim, işaret attım ya.
Tufan gel Tufan.
Tamam ben aldım bunu, siz onu alın.
Bunlar tamam. Şu canavara bak, canavar.
Buraya adamlar geldi. Buraya adamlar geldi.
Geliyorum. Pilottayım.
Ben de geliyorum. Bir saniye.
Ya bunu peşime taktım var ya. Can yok mu can? Ön, burada da var, bu tarafta da adam var.
Gelin yakın dövüş, onu alak önce.
Arkandayım. Abi sol, sol geldi, sol geldi. Bak burada.
Düşman görüldü.
Şimdi ya. Bıraktım sende. Arkadakine çıkacağım. Yukarı abi, yukarı reloadladım ben.
Nereye kaçtı?
Ya, solda, solda cam vardı, ona gidiyor büyük ihtimal. Yapma, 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 yapma. Al canı.
Burada.
Marked a location.
Abi bura, bura, bura gel.
Düşman görüldü.
Şu boss'u da bir öldürebilseydik.
Sallıyor. Salladım.
Ben sağlı vurdum.
Tamam. Sollu geçiyor abi. Bunun arka tarafında.
Düşman görüldü.
Ya abi bunlar ne çabuk geçiyor ya.
Sollu önünde duracağım ben atlamasın diye.
Bak Furkan adamda şey var, yakın dövüş. Fazla uzak kalma bize.
Geldi. Öyle dedin ya. Bıraktım, bıraktım.
Gel şu botu kesek artık ya.
Geliyorum, geliyorum.
Aha gene beni götürüyor böyle.
Sana oynuyor vallahi ha.
I'll blast them away.
Vallahi sana oynuyor bana.
Öldü.
Geldim.
5 aldım ben sadece, bir şey almadım başka.
Ya tamam bir şey olmaz. Toplu yap.
Allah'larından bulsunlar. Ama sinsice yaklaşıp bunların bagisini çalabilirim.
Bok çalabiliriz.
Bu tarafı görmüyorlar. Neyine giriyorum ben bunların bagisini alırım.
Bak hele.
Abi açıkta çekek mi? Abi.
Düşman görüldü.
1, 2, 3. Birini baydım.
Baygın yedi.
Çektim.
Pencerede bak, görebiliyor musun? İnce pencerede.
Düşman görüldü.
Yukarıdaki pencerede.
Göstermiyor.
Dedim ki gene önüme geldi. Gel Cemal abi gel. Maşallah.
Bir tane yedi.
Kasıyor kardeş, şuna bak.
Abi aşağı indiğinde sana kas vermiyor mu?
Bir seviye veriyor. Adama M24 vuruyor.
He, kas yok deyince.
İşte vurdu ya, yok oldu kask.
Kas yok deyince.
Bir daha geçsene yiyorsa.
Göstersene. Göstersene. Başkasına mı sıkıyor, bize mi sıkıyor?
Bir baygınları var. Gelin lan basak diyeceğim de yok yok değil. Boş ver.
Basacağız mı? Ona göre sivrisinek yakalayacaktım, bıraktım.
Yok yok. Gelin şöyle sağlı gide gelin.
Şuradan mı sıkacağız?
Düşman görüldü.
Yok oğlum alana koşuyoruz ya. Ne oradan sıkmak. Şuralar araba bak.
Marked a location.
Abi oradan adam çekti zaten onlar az önce.
Ben de basacağız diye aşağı doğru indiydim ya.
Düşman görüldü.
Kardeş ben iniyordum baktım sizin gelesiniz yok. Geri çekildim.
Yok abi, ben solla aşağı indim.
Abi adama mermi gitmiyor. O işaretlediğin yer var ya, sarılı araba yer dolu. Bu ev dolu.
Bir alan alak hele.
Düşman görüldü.
Alan alak.
Bir baygın daha var orada.
Marked a location.
Abi gördüm. Burada bak abi, bak kalayım mı?
Düşman görüldü.
Oğlum tara tara gördüğünü al, niye almıyorsun?
Aşağı geçti. İşaret attım belki sen de tararsın diye de.
Ben gördüm de aşağı geçti. Ben oha sol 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 lan çekil sol sol. Çekil diyorum herif ne yapıyor ya?
Çekil dedin, anında çekildim abi.
Nereden çıkıyor ya? Cemo dikkat et.
Onlar geldi, onlar dolandı, bizim bu tarafa geçtiğimizi gördü, sen bayılttın ya. Yakına gel, adam geldi.
Bombalayabilir.
Gördüm, gördüm, bomba attı.
Abi kit basıyorum. Niye böyle kahpelik yapıyorsun sen ya?
Şurada. Kalkanladı, kalkan orada.
Furkan sisleyeceğim ben.
Keşke sislemeseydim. Adam geliyordu, adamı talıyordum. Bayılttım, güzel, sisin içinden bayılttım. Solda bir kişi kaldı ona göre.
Gelin. Kimde kalkan var? Kimde kalkan var?
Bende var, bende var, bende var.
Bende de var.
Bayıldım. Bir kişi kaldı Cemal abi.
Burada.
Yapma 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 yapma. Ya yapma ya.
Ah.
Soldan ses aldım.
Karşı taraf olabilir mi Cemo? Aynen.
Marked a location.
Bir baygın.
Bunun en altı var.
Marked a location.
Helal.
Baygın abi.
Tamam, bunlar zaten ekip olabilir. Solda, şuradaki de onlar.
Sen az önce bayılttığın adam bu abi.
Marked a location.
Benim baygınlar gelmiyor.
Tamam sen de o az önce bayılttığın adam işte bu. MLL'ydi işte bu. Bu adamı.
Cemo alana gitmemiz lazım. Gel böyle. Gördüm. Helal. Cemo şeyin orada. Cemo kalkanlıya kalkanlıya geçmemiz lazım.
Nerede abi adam?
Sisliyorum. Sonra kalkan atacağım. Sis tarasınlar. Hah, 2'ye 1 kaldı.
Birbirini aldı.
Gel Cemo, gel Cemo, gel Cemo. 1, 2, 3 salladım. Cemo tam önümüzdeydi bak. Kulübenin arkasında gördüm. Kalkan var mı?
Var abi.
Ver birini. Gel Cemo. Bomba attı.
Alana gitti.
Wow.